Selam dostlar, ben Zero elli dört, Klanlar Org'un doksan yedinci Dünyanın son harita güncellemesiyle karşınızdayım. Bu sefer işler hiç olmadığı kadar karışık. Haritada tam üç büyük pak, çok sayıda müttefik ve arada sıkışıp tek başına savaşan bir Mirdrons klanı var. Bugün sizlerle bu savaşın haritadaki stratejik durumunu, olası çatışma hatlarını ve gelecekte neler olabileceğini detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Tabii ki de burada benim söyleyeceğim şeyler tamamen benim kendi düşüncelerim. Ne oynadığım klanla bağlantılı ne de diğer klanlarla bağlantılı. Kendi düşüncelerimi, fikirlerimi sizlere yansıtmak istedim. Doğru veya yanlış, bunları sizler de söylerseniz eğer biz de öğrenmiş oluruz. İlk öncelikle Batı İttifakı'ndan bahsedelim. Kaos, Vuslat, Shelby İttifakı. Haritanın batı tarafında, yani sol yarısında dev bir koalisyon hakim. Kaos, Vuslat ve Shelby bir ittifakı. Üçlü pak son derece kompakt bir şekilde konuşlanmış. Harita, haritaya baktığımızda zaten bunu görmektesiniz. Bu paketin en büyük avantajı savunma hattının birleşik olması. Batı sınırlarında boşluk yok denecek kadar az. Kaos kuzeybatıyı kontrol ediyor, Vuslat merkezini tutuyor. Shelby ise güneybatı hattını kapatmış durumda. Üçlü bir birlikte bir duvar gibi doğuyu, doğuya açılıyorlar. Ancak bu avantajın yanında bir risk var. Doğuya doğru genişlemeye çalışırken önlerinde Soa ve Rek hattı mevcut. Yani şu anda güçlü bir savunma konumundalar ama saldırıya geçtiklerinde büyük savaşlar kaçınılmaz. Zaten bu savaşlarda başlamak üzere. Soa Rek savaşları formda da gördüğünüz üzere, üzere açılmış durumda. Soa Rek versus Kaos Vuslat Shelby şeklinde bu pak bu şekilde savaş haline girecektir. Kuzey'in gücü Baba Paktı. Haritanın kuzeyinde Baba İttifakı'nın baskın varlığını hemen göze çarpıyor. Baba stratejik olarak tam merkez hattının üstünde konuşlanmış. Bu onlara hem doğu hem de batı yönünde operasyon esnekliği sağlıyor. Yani iki kıtaya da hakim konumdalar şu anda. Kuzeydeki bu hakimiyet Baba'nın savaşının kaderini belirleyebilecek konumda olduğunu gösteriyor. Özellikle Dejavu ve Nop gibi doğu müttefikleriyle birlikte hareket ettiklerinde haritanın üst yarısını tamamen kontrol altına alabilirler.
Baba ile Dejavu müt. Nob da bunlarla müttefik mi tam onun emin değilim ama Dejavu ile Baba'nın müttefik olduklarını biliyorum. Ancak bu güç aynı zamanda hedef haline gelmelerine de neden olabilir. Batı'daki Kaos Paktı ve Güneybatı'daki Soa, Rek İttifakı Baba'nın ilerleyişini engellemek için yakın gelecekte koordineli saldırılar başlatabilir. Hani bu tamamen bir senaryo ama hiçbir şekilde Kaos Paktı'yla Soa Paktı hiçbir şekilde bir anlaşmaya varabileceğini düşünmüyorum. Bu da babanın tabii ki de işine gelecektir. Doğu bloğu olarak Dejavu, Nob, Han ve Mirduo. Han klanlarını işaretlemedim. Doğu tarafında işler biraz karışık. Burada Dejavu, Nob ve Han ittifaklarını görüyoruz. Görüyoruz. Han'la Dejavu müttefik mi? Bir anda aralarında anlaşma var mı bilmiyorum da. Hani ben o şekilde yazdım. Nob'la Dejavu arasında bir anlaşma, saldırmazlık anlaşması veya müttefik olup olmadığını tam bilmiyorum. Bunu Tuna'ya sormak lazım aslında. Ama Mirdinos klanla, klanlarıyla bir savaş halinde olduklarını biliyorum. Bu üçlü Doğu'nun kontrolünü elinde tutuyor gibi görünse de bölgenin ortasında yalnız bir güç olarak Mirdinos klanı var. Hiçbir pakette ittifak halinde değil. Üstelik şu anda Dejavu ile aktif savaşta. Bu durum Doğu cephesini sürekli çatışma yaşanmasına neden oluyor. Dejavu genişlemeye çalıştıkça Mirdinos direniyor. Bu da Doğu, doğudaki güç dengesini bozuyor. Eğer Mirdinos klanları, klanları daha uzun süre dayanabilirse Doğu bloğunun ilerlemesini ciddi şekilde yavaşlatabilir. Ancak Dejavu bu savaşı kazanırsa Doğu'nun tamamen Baba ile birlikte hakimiyetine sahip olacaklar. Bu da Batı için büyük bir tehdit anlamına geliyor. Güney hattında Soa ve Rek ittifakını görüyorsunuz. Haritanın alt kısmında yani güneyde Soa Rek Paktı öne çıkıyor. Merkezi konumunda ama iki tarafta da baskı altında. Batısında Kaos İttifakı, doğusunda ise Soa Rek hattı var. Soa ve Rek şu anda haritanın güneybatısında güçlü bir ittifak kurmuş durumda. Bu paktın en büyük stratejik avantajı hem doğuya hem de batıya hareket edebilmeleri. Üstelik hücum klanlarıyla da müttefik oldukları için Güneydoğu hattından güvenli bir destek hattına sahipler. Yani Güneydoğu'dan hiçbir saldırı gelmeyecek şekildeler. Tabii ki de eğer buradaki Shelby klanı, sonradan ışınlanma yapan Shelby klanı buradaki Soa üyelerini bitirip genişleme sağlamazlarsa Soa Rek hücum üçlüsü savaşın gidişatına göre kuzeye ya da doğuya doğru rahatça operasyon düzenleyebilirler. Bu da onları haritadaki en esnek pak-, pakta, paketlerden biri yapıyor. Yani şu anda haritada görülen en esnek paketler Soa Rek hücum paktı olarak gözüküyor. Güneydoğu'da hücum klanlarını görüyorsunuz. Özellikle hücum klanları Soa ile kurduğu müttefiklik sayesinde büyük önem kazanıyor. Bu birliktelik Soa'nın doğuya doğru genişlemesini, hedefini kolaylaştırıyor. Güneydoğu'da Bro klanı diye bir klan var. Hani hücumla herhangi bir ittifakı var mı yok mu bunları bilmiyorum. Eğer bu bölgede düşerse doğunun tamamen Soa'nın ilerleyişine açık hale gelir. Yani Güneydoğu hattı şu anda adeta haritanın sigortası konumunda. Şu anda haritada üç büyük eksen oluşmuş durumda. Batı Paktı Kaos Vuslat Shelby, Kuzeydoğu Paktı Baba Dejavu Nob, Güney Paktı Soa Rek Hücum, Arda kalan Pöh tarafsız veya denge unsuru rolünde, Mirdinos ise tek başına bir joker. Eğer direnmeye devam ederse Doğu bloğunun genişlemesini durdurabilir ve Batı'ya nefes aldırabilir. Bu noktada en kritik cepheler Doğu'da Dejavu ve Mirdinos savaşı olacaktır. Güneybatı'da Soa Kaos sınırı, Kuzey hattında Baba'nın batıya ilerleme denemeleri, kısacası bir kıvılcım tüm haritayı alevlendirilebilir. Gelecek tah- tahminlerinde ise haritanın gidişatına baktığımızda önümüzdeki günlerde üç olasılık öne çıkıyor. Doğu patlaması Dejavu Mirdova'yı tamamen düşürürse Doğu bloğu hızlı genişler. Bu durumda batıdaki Kaos ittifakı zor durumda kalır. Güney'in yükselişinde ise Soa Rek hücum üçlüsü organize bir saldırıyla kuzeye çıkarsa hem Baba hem de Kaos hattını aynı anda tehdit edebilir. Tabi bunlar ilerleyen senaryolarda oluşabilecek. Şu anda oluşabilecek senaryolar değil. Kaos Paktı şu anda en dengeli pozisyonda, savunmasını koruyup yavaş genişlerse uzun vadede dayanıklılığına avantajlı kazanılabilir. Sonuç olarak bu harita tam bir strateji satrancı. Her ittifakın güçlü ve zayıf yönleri var. Kaos Paktı batıda kaleyi kurmuş, Baba kuzeyin kralı, Soa güneyde dengeleri oynatıyor. Ancak unutmamak lazım, bazen tek bir klan bir Mirdinos bile dengenin tamamını değiştirebilir. O yüzden gözünüzü haritadan ayırmayın çünkü büyük savaşlar yaklaşıyor.